Sevgili Emlakta Son Dakika izleyicileri, inşaat ve konut sektöründen yaptığımız röportajlara ve canlı yayınlara devam ediyoruz. Bugün Graniser'in konuğuyuz. Yanımızda Graniser'in Genel Müdürü Erol Hacıoğlu Bey var. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun sizler.
Çok teşekkür ederim. Bugün sizin konuğunuz olduk. Konut sektörünün haricinde birazcık daha yan sanayiden ama inşaat malzemeleri konusunda oldukça önemli bir alanda, seramik konusunda siz uzman bir firmasınız. Sizin sektöre dair görüşlerinizi, fikirlerinizi ve sektörün geleceğini almak istiyoruz. Bize öncelikle Graniser'in bir geçmişini anlatabilir misiniz?
Graniser 1999 yılında üretime başlamış, bir hatta üretime başlamış, 1,5 milyon metrekare kapasiteyle 2004'te de üretim kapasitesini 22 milyon metrekareye çıkartmış bir fabrikadır.
Evet.
Şu andaki kapasitemiz, yine alınan kapasitemiz 22 milyon metrekaredir. Ancak ebatlar büyüdüğü için sektörde ancak 18,5 milyon metrekare üretip 18,5 milyon metrekarenin hep tamamını da satan bir firmadır.
Yerli mi, yabancı mı? Türkiye'ye ne zaman geldi eğer yabancıysa?
Şimdi ortaklar haddi zatında tekstil sektörüyle, ilk ortaklar tekstil sektörüyle uğraşan Kazancı ailesi. Yalnız 2012 yılında %75'ini firmanın Bancroft'a özel bir fona, İngiliz menşeli bir fona satıyorlar. Şu anda ortaklığımız %75 Bancroft olarak devam ediyor, %25 aile olarak devam ediyor. Ancak Cuma günü tekrar bir anlaşma yapıldı. Belli bir miktar hisse de aile ve Bancroft tarafından EBRD'ye devredildi. Yani Avrupa Kalkınma Bankası'na devredildi. Ortaklık miktarı bugün yarın açıklanacak.
Ha, daha tam açıklanmadı.
Tam açıklanmadı. Bugün yarın açıklanacak.
İyi, hayırlı uğurlu olsun o zaman size de firma adına.
Yani sağ olun, teşekkür ederiz.
Hı?
Genelde seramik sektörüne baktığımız zaman Türkiye'de 180 milyon metrekare dolayında bir kapasitemiz var bizim iç piyasada, iç piyasa satışları olarak. Bunun yanı sıra 100 milyon metrekare dolayında da bir ihracat kapasitemiz var. Dünyaya baktığımız zaman dünyada toplam ihracat pazarı 2 milyon 100 bin metrekare dolaylarında. Biz dünyada üretim olarak 9. ihracat olarak 4. Kullanım olarak da 12. sıradayız.
Hı.
İhracatın lideri her konuda olduğu gibi Çin. Yani yaklaşık Çin'in dünya toplam ihracatından aldığı pay %40'lar mertebesinde.
Evet.
Yani 800 milyon metrekareye yakın bir ihracatları var. Ondan sonra 100 milyon metrekare.
Türkiye'ninki 100 milyon metrekare, o zaman %5 gibi bir şey olur.
Yani %5 derken evet 2 milyon içinde baktığınız zaman %5.
Evet, 2 milyar 100 milyondan.
Ancak şöyle bir durum söz konusu. Şimdi biz 4. sıradayız diyoruz. Bizden önce İspanya ve İtalya var. İtalya ikinci konumda. İtalya'nın 300-325 milyon metrekare dolayında bir ihracatı söz konusu. İspanya'nın da 275 milyon dolayında bir ihracatı söz konusu. Biz de hemen 100 milyon metrekareye düşüyoruz. 100 milyon 275 milyon arasında büyük bir fark var.
Arada ciddi bir fark var.
Bu farkı kapatmamız bizim gerekiyor. Fakat çok önemli bir konu var önümüzde, engel bu konuda. Maalesef doğalgaz fiyatları, doğalgaz fiyatlarındaki istikrarsızlık, zaman zaman doğalgaz fiyatında uygulanan zam oranları bizim ihracatımızı olumsuz yönde etkiliyor.
Olumsuz etki.
Yani istikrarın olması gerekiyor bu konuda. Rakamlarla örnek verirsek size, 2007 yılında ihracatımız 105 milyon metrekare. Malum 2008'de %75 dolayında bir zam gelmişti doğalgaza. 2009 ihracatına bakıyorsunuz 67 milyon metrekareye düşüyor. Ve 2009'dan sonra tekrar toparlanmaya başlıyoruz. 2012 yılında geçen sene yaklaşık %20'ye yakın bir zam gelmişti biliyorsunuz. Ondan sonra bir %10 oldu. Şimdi ihracatımız bu sene maalesef 2013 yılında herhalde 95 milyon metrekare seviyelerine tekrar inecek. Tabii bu enerjideki bu dalgalanmalar, enerji fiyatlarında bu dalgalanmalar, normal maliyet içinde %45 payı olan enerji konusundaki dalgalanmalar bizim istikrarlı bir şekilde ihracat yapmamızı Türkiye olarak engelliyor.
Engel.
Zatında hani bazı rakamlara da tekrar girersek, Türkiye'de 430 milyon metrekare kapasite var. Yani biz kapasitemizin ancak tabii 430 milyon metrekare, 100 milyon metre, pardon 280 milyon metrekare üretiyoruz.
Yani üretim kapasitesi 430 milyon metrekare, biz ancak 100 milyon metrekare üretebiliyoruz. Metrekare.
180 milyon iç pazarımız var, 100 milyon ihracatımız var.
100 milyon da dış.
Şimdi yatırım yapılmıştı.
Hı hı.
Her türlü altyapısı hazır. Katma değeri çok yüksek. Çünkü hemen hemen %95 kendi işçiliğimiz, tamam, ham madde falan hepsi bizde mevcut olan, Türkiye'mizde mevcut olan bir ürünü ihraç ediyorsunuz.
İçeride ham maddeyi içeride.
Katma değeri son derece yüksek. Dolayısıyla niye bizim ihracatımızda 100 milyon, 150 milyon metrekareye daha fazla olmasın? Bunun önünde hiçbir engel yok. Çünkü önümüzde 150 milyon metrekare kurulu ancak kullanılmayan bir kapasite var.
Eğer bir de bunu da kullanırsak 100 milyon metrekaresini sattığımızı düşünürsek 700-750 milyon dolar ilave bir ihracat yapmış oluruz ki bugün cari açıktan bahsediyoruz.
Hmm.
Tabii bu cari açığın kapanması bu çok ufak bir rakammış gibi gözüküyor ama her sektör, sektörel bazında bu şekilde konuyu ele aldığı takdirde bu katkılar sonucunda biz bu cari açığımızı yakın zamanda düşürme imkanına sahip oluruz.
Evet. Katkıda bulunsa, evet. Evet. İhraç ediyoruz dedik. İhracatımızı yaptığımız ülkeler nereler daha çok?
Şimdi bakın Türkiye genelinde baktığımız zaman dört ana ülke birinci önemli pazar konumunda. Bir İsrail, iki İngiltere, üç Fransa ve Almanya gibi gelişiyor.
Ülkelere.
Pardon, Fransa daha sonra geliyor, Almanya
Hı. İhraç ediyoruz.
ihraç ettiğimiz ülkeler. Bunun içinde Irak da var, ihraç ettiğimiz ülkeler içinde.
Hı.
Graniser genelinde baktığımız zaman da biz İsrail birinci sırada bizde, Amerika ve Kanada ikinci ve üçüncü sıraları paylaşıyor.
Hı. Evet.
Daha o yöne doğru yönlendik. Amerika ve Kanada, Amerika pazarına doğru yönlendik.
Ama yani biraz enteresan değil mi? Yani hep gelişmiş ülkelerden, Batı ülkelerinden bahsediyoruz. Yani Avrupa'ya, Amerika'ya, hatta Kanada'ya ihraç ediyoruz.
Evet.
Bunlar gelişmiş ülkeler. Yani bir seramiği niye bizden alıyorlar?
Şimdi
Yani çok yüksek teknoloji gerektiriyor mu ya da yani neden ediyoruz?
evet. Evet, çok yüksek teknoloji gerektirmiyor. Evet, zaten baktığınız zaman ancak şu var. Ağır bir malzeme. Şimdi 16-17 kilo ürün ihraç ediyorsunuz. Bunun karşılığında 7-8 dolar alıyorsunuz. Ancak bize katma değeri var.
Hı, evet.
Ülkemize katma değeri var. Ham madde bizde.
Evet.
İşçilik, istihdam bol miktarda var.
İstihdam
Yetişmiş bu konuda insan gücümüz fazla.
çok güzel.
Fazla. Dolayısıyla artı bir dediği anda zaten ihraç etmek mecburiyetindesiniz bir ürünü. Dolayısıyla bize bir katma değer yaratıyor. Biz de Graniser olarak Türkiye'de oran olarak birinciyiz. Bizim ciromuzun %47-48'i ihracattan geliyor.
Yaklaşık biraz. Çok güzel.
İhracattan kaynaklanıyor. Buradaki hedefimiz bu rakamı bizim %60'lar seviyesine çıkartabilmek.
Çıkarabilir.
Onun için dünya bazında çalışmalarımız, dünya ülkeleri bazında çalışmalarımız devam ediyor.
Devam et.
Bunun içinde gelişmiş ülkeler de var, gelişmekte olan ülkeler de var. Yani bir ülkeyi ele aldığımız zaman o ülkedeki satışlarımızı belli bir miktara çıkartma imkanına Graniser olarak sahibiz.
Evet. Evet.
İç pazarda yapılan satışlar, kullanım alanları daha çok nerede oluyor? Yani insanlar evlerini yenilerken ıslak zeminlerden başlıyorlar. Yani bir mutfak, banyo yenileniyor ve dolayısıyla seramik de yenileniyor. Yani daha çok ikinci ellerde restorasyon, yenileme anında mı seramikler daha çok kullanılıyor yoksa birinci el konut üretiminde mi daha çok seramik kullanılıyor?
Şu anda ilk konutlarda daha fazla kullanılıyor.
Evet, şu anda Türkiye'deki durum ne?
Ancak yenileme talebi de Türkiye'de her geçen gün artıyor.
Evet.
Yenileme talebi %5'lerden başladı, %35-40'lara kadar çıktı.
Hı hı.
Ta ki kentsel dönüşüme kadar. Şimdi her yerde bir kentsel dönüşüm
Evet.
söylemi gerçekleşti ve hakikaten de yapıldığı için insanlar evlerine son bir senedir çok fazla yenileme talebiyle yapmadılar.
Yapmadılar.
Evlerine gitme, yenileme talebini sokmadılar. Bunun nedeni de tamamıyla kentsel dönüşümden kaynaklanıyor. Yani kentsel dönüşüm kısa vadede sektöre olumsuz etkisi oldu.
Etkisi var gibi görünüyor.
Evet görünüyor fakat orta ve uzun vadede tabii bütün konutlar yenileneceği için mutlaka ilave bir pazar yaratacaktır. Öyle tahmin ediyorum ki bir 15 sene daha binalarımızın çünkü %85'i yenilenmek mecburiyetinde, 15 sene daha yapı sektöründe, yapı malzemelerinde pazar büyüyerek devam edecek.
Devam ediyor. Evet. 100 metrekarelik bir evin ortalama seramik ihtiyacı kaç metrekaredir?
Şimdi bu tabii şöyle söyleyeyim, son zamanlarda biz bundan 20 sene önce banyo miktarını, banyo artı tuvaleti 2'ye çıkarsak diye düşünüyorduk. Şimdi artık ikisi <laughs> iki tane banyo çok standart oldu.
Oldu.
Dolayısıyla 100 metrekarede yaklaşık 80-85 metrekare rahatlıkla seramik kullanabilirsiniz.
Kullanılıyor. Bir evin maliyetinde ne kadar etkendir? Yani bir seramik ya da ıslak zemin gideri ne kadardır? 100 liradan.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bugün normal bir konutun maliyeti yaklaşık metrekare olarak, sadece metrekare yer maliyeti haricinde söylüyorum, 100 metrekare konutun maliyeti 80 bin lira olarak düşünürsek, standart bir evden bahsediyorum tabii, inşaat malzemesinde, bizdeki harcanacak rakam da 1200-1300 dolaylarındadır, 1300 lira TL dolaylarındadır seramik olarak.
Evet. İnşaat malzemesi olarak. Evet.
Yani bu açıdan baktığınız zaman %1'ler, 1,5'lar seviyesindedir. Tabii bunun üst limitleri de vardır ama biz hep 800 lira maliyeti baz aldığımız için bu rakam %1 1 ile 1,5 arasında değişir.
Hı hı. Arasında buna diğer lavabolar ya da armatürler falan dahil değil.
Plan dahil değil.
Sadece.
Bakın şimdi seramik tabii öyle bir etken ki ev satışlarında şöyle söyleyeyim, çok az bir miktarda, yani bu %1,5'u 2'ye çıkarttığınız zaman son derece güzel bir <laughs> banyo görümü elde edebilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Bu da müteahhitler açısından güzel, görünümü güzel olan seramik kullanılmasında evin satışına büyük bir avantaj sağlar.
Aslında ben buraya gelirken sizinle onu konuşmak istiyordum. Bir evin satın alınmasında daha çok hanımlar karar verici oluyorlar ve hanımlar da bir evin mutfaklarına, banyolarına ve ıslak zeminlerine bakarak bu ev alınır alınmaz diyorlar. Yani dolayısıyla seramik satın alma kararının verilmesinde çok etken bir malzeme.
Tabii şimdi bakın %1'ler, 1,5'lar bir evin satın alınmasında büyük etken oluyor. Bu etki yıllardır aynı şekilde devam ediyor. Yani ben yıllardır seramik sektörünün içindeyiz. Benim de öncelikle baktığım <laughs> bir alışkanlık olmuş herhalde.
Yer buralar oluyor. <laughs>
Banyo ve mutfak oluyor veya tuvalet oluyor.
Evet. Evet. Ben buradan işin birazcık daha moda ve kreatif tarafına geçmek istiyorum. Seramik dediğiniz gibi tasarım olarak üst düzey bilgi birikimi gerektiren, kültür gerektiren, geçmiş gerektiren bir konu. Yani bunun tasarımları, dizaynları, desenleri her yıl trend olarak değişiyor. Yani yılda kaç kere değişiyor? Ya da yılda bir kere mi değişiyor? İlk önce onu sorayım.
Şöyle söyleyeyim, yok, bir yılda birkaç defa değişebiliyor.
Yılda birkaç defa sezonluk, yani elbise modası gibi değişiyor.
Örneğin evet, çok yeni, ben İtalya'da bizim de katıldığımız Cersaie fuarı var. Dünyanın en büyük fuarı. Bütün karar vericilerin geldiği Bolonya'daki fuar, İtalya'da Bolonya'daki fuar.
Ya Bologna.
Bu sene örneğin ağaç ve taş desenleri birebir etkindi. Burada da gösterebilirim, burada showroom'da gösterebilirim size.
Hı hı.
Biz bu modayı yakinen takip etmek mecburiyetindeyiz. Her ay mutlaka bir ayağımız İspanya veya İtalya'da, özellikle İtalya'da design house'larda, design stüdyolarında ve kendi bunun yanında kendi desenlerimiz de, kendi oluşturduğumuz desenler de var ama dünya pazarına hitap eden bir İtalya ve bir İspanya olduğu için öncelikle onlardan yararlanıyoruz. Hatta müşterilerimizle beraber, dünya üzerindeki her ülkeden müşterilerimizle beraber gidip beraberce onların pazarına uygun olan desen ve dizaynları da beraberce seçip daha sonradan Türkiye'de üretiyoruz.
Üret.
<laughs> Üretim esnasında bile bizle beraber oluyorlar. Renk tonaliteleri, işte desende ufak tefek kaymalar.
Bu trendleri ne belirliyor?
Trendleri genelde tekstil belirliyor. Bakın genelde baktığınız zaman tekstile, yani %50-60 oranında tekstil belirliyor.
İlginç.
Tekstildeki bir renk modası bir sene veya 2 sene sonra
Hmm.
seramiğe de yansıyor. Ama son 2 yıldır doğadan esinlenme oranı çok yükseldi.
Hmm.
Örneğin çeşitli taşlardan, çeşitli mermerlerden, çeşitli ağaçlardan, son teknolojilerden de yararlanarak desen ve dizaynlar, birebir desen ve dizayn çıkartma imkanına ve basma imkanına, seramiğin üzerine basma imkanına sahip oldu sektör.
Evet. Bu yenilemelerde ben Türkiye'deki ve dünyadaki zaman süreçlerini sormak istiyorum. İşte yılda birkaç defa değişiyor seramik. Evlerini yenileme yapanlar dünyada kaç yılda bir yapıyorlar, seramiklerini değiştiriyorlar? Türkiye'de bu rakam ne?
Şimdi bakın, burada Avrupa, Amerika bir ayrışım var.
Evet. Ve Türkiye.
Bunun yanı sıra Türkiye ayrışımı. Türkiye'de 10 seneden önce yenilenmez. Avrupa'da bu rakam 5 yıla iniyor.
Hı.
Bugün İtalya'ya bakıyorsunuz. İtalya'nın hemen hemen kullanımının %80'i yenileme talebine yöneliktir. İspanya'da keza öyle. Orada inşaatlar durdu, inşaat <laughs> sektörü durdu.
Ama.
Ciddi sektör yara aldı.
Hı.
Ciddi yara aldı. Şu anda çok az bir yenileme talebi artı var. Yani geçmişe göre az. Yine bizden yüksek. Türkiye'den yine yüksek. Yeni bina oluşumu çok az. Yenileme talebi ondan biraz daha fazla. Sadece sektör yenileme talebine yönelik çalışıyor. Yeni bina sayısı çok az.
Evet. Peki Türkiye'de sektörün gidişatı ne? Yani nereye gidiyoruz? Çok canlı bir konut sektörü var, inşaat sektörü var. Sektör nasıl, geleceği nasıl görüyorsunuz?
Bakın konuşmamızın başında da vurgulamıştım. Şu anda %85 oranında Türkiye'de inşaatlar yenilenmek mecburiyetinde.
Evet.
Dolayısıyla bu bir 15 yıl sürecek.
Evet. Dolayısıyla
15 yıl, 15 yıl Türkiye'deki yapı malzemelerinde zaman zaman inişler çıkışlar olabilir ama geneline baktığınız zaman 15 yıl bir istikrarlı bir büyüme
evet.
gözüküyor Türkiye'de.
Evet. Ben buradan Konut sektörüne geçmek istiyorum. Yani 15 yıl bir geleceği var. Siz kendi sektörünüzü bir kenara bıraktığınızda bu insanların ihtiyacı, kentsel dönüşüm haricinde işte bir yenileme ihtiyacı, bunun haricinde sektörün gidişatı hakkında devletin burada bir müdahalesi var. Türkiye'deki ana sektörlerden bir tanesi inşaat. Bu bağlamda sektörün geleceğine dair bir projeksiyon tutabilir misiniz?
Şimdi müdahale var derken kentsel dönüşümde de
Ya hani şöyle kanunen düzenlemeler yapılıyor, mütekabiliyet yasası çıkarılıyor, 2B yasası çıkarılıyor, işte afet yasası çıkarılıyor. Düzenlemeden kastım o benim.
yani şimdi bakın bunların tamamı haddi zatına tamamına baktığınız zaman bu yer üretimiyle ilgili tedbirler sürekli olarak alınıyor. 2B yasası çıkıyor. Gerçekten bugün orman vasfını kaybetmiş bir sürü alan var.
Kaybetmiş. Ve dönüşü olmayan yerler.
Evet, yani bunu artık orman olarak kullanamayacaksınız. Orada o şekilde kalmasın, bunu değerlendirelim bakışı bence doğru bir bakış. Bu doğru bakış. Diğer taraftan eski binalara yıkılması, özellikle deprem riskinden dolayı son derece iyi alınmış karar. Bunları ben konut sektörünün gelişiminde faydalı görüyorum. Ama bu arada tabii sosyal alanlara yönelik de bir takım projeler gelişiyor. Onlar da sektörü olumlu olarak etkiliyor. Bilmiyorum sorunuza cevap oldu mu bu ama
Evet, evet, evet. Hı.
yani genelde inşaat sektörüne baktığınız zaman inşaat sektörü gerçekten istikrarlı bir şekilde bir 10-15 sene daha rahatlıkla kendini idame ettirebilecek pozisyonda.
Evet, zaten böyle bir yenilemeye, böyle bir sektöre de ihtiyacımız var. Hem ekonomik olarak hem depreme karşı.
Tabii lokomotif sektör yani sonuç olarak 2000.
Evet, lokomotif sektör, inşaat malzemesi girdisi çok fazla. Dolayısıyla istihdama dönük bir sektör. Ben çok teşekkür edeceğim. Eklemek istediğiniz bir sözünüz var mı?
Ben teşekkür ediyorum size. <laughs> Bundan sonra iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Sevgili Emlak Basını'ndaki izleyicilerim, Graniser Genel Müdürü Erol Hacıoğlu Bey ile beraberdik. Erol Bey bize sektörün geleceğini, inşaat sektörünü ve seramik sektörünün Türkiye'deki, dünyadaki durumlarına dair detay bilgiler aktardı. Bundan sonra daha farklı programlarda, projelerde ve lansmanlarda görüşmek üzere.